Arkadaşlar verimli bir günün akşamından hepinize selamun aleyküm. Şaseyi paneli bozmadan yeni nesil elektrikli fanımız tamam. Bu Megane'ların elektrikli fanı adı Megane Kangoo, Clio. Onların fan motoru. Fanı olabildiğince bize göre arabanın soluna, bize, bizden taraftan arabanın soluna yerleştirdik. Hafiften de şöyle pervanenin kenarına da taşırdım. Aradaki mesafeyi sıfırlamadım. Biraz güvenlik payı bıraktım. Ama olabildiğince yakın tuttum. Evet, şaseyi ön paneli bozmadan bu elektrikli fanı buraya sokmayı başardık arkadaşlar. Radyatörün bu tarafında iki parmak bir açıklık kalıyor. Şöyle göstereyim. Burayı da davlumbazla kapatacağız. on dört inç silim fanımızı da söktük, kenara koyduk. Yani demek ki Megane Kangoo fan motoru sığabiliyormuş. Sığdırdık. <laughs> Biraz uğraştık ama sığdırdık. Daha henüz montajını bitirmedim. O yüzden elimle tutuyorum şu şekilde. Yok, gayet güzel oldu ya. Yani radyatörü de tamamen böyle kaplıyor. Dediğim gibi burada az bir açıklık kaldı. Onun da sebebi şu. Biz olabildiğince sola kaydırdık. Şu arayı kurtarmak için güvenlik payı olsun diye. Şu an gayet iyi yani. Daha montajı bitirmedim arkadaşlar ama gayet de güzel oldu şu anda. Elektrikli fanın montajını bitirdik. Dışarıdaki iskelet montajını bitirdik. Şimdi fanı bir deneyeceğiz. Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Bir göreceğiz. Ben normalde böyle yapma, bunu alır almaz denerdim. Ama bu sefer denemedim niyeyse. Bir bakalım. Şu anda galiba artı eksi yanlış verdik. Diğer yöne döndü. Bir bakalım. Normal mi? Evet. Diğer yöne dönmüş. Artı eksi yanlış vermişiz arkadaşlar. Kutbu değiştiriyoruz. Bunlar da yön bu yani. Kutbu değiştirince yönü de dönüyor. Yani böyle hava çekerse çok güzel. Evet, bu iş de bitti arkadaşlar. Elimize kolumuza sağlık. Bu işi de hallettik. Kapat oğlum. Evet arkadaşlar, bu işin de hemen hemen sonuna geldik.
Ford Taunus arabamıza elektrikli fan uygulaması. Bakın arada böyle bu kadar bir boşluk var. Bunu daha fazlasını vermem için paneli bozmam lazım. Paneli bozmadan ancak bu kadar boşluk verebiliyoruz. Fanı da test ettim bu arada. Yani bana göre hava emiş gücü çok yüksek. Özellikle de röleyle verirsek bunu gayet iyi duracak gibi. Bir de buradan bakalım arkadaşlar. Yani tam göremiyoruz ama fanımız değmiyor. Sıfır dönmüyor. Ama çok yakın dönüyor. İnşallah bir sorun teşkil etmez. Sorun çıkmaz inşallah. Orayı bir türlü odaklayamadım niyeyse. Evet, bir türlü odaklayamadım orayı. Yani çıplak gözle görünüyor ama şu an görünmüyor. Sanırım renkten dolayı. Ama sonuç olarak bitti. Bitti sonuç olarak. Arkadaşlar elektrikli fanı bağladım. İçeriden test etmek için açtım. Şimdi davlumbaz niye gerekli arkadaşlar? Onun için şöyle bir test yapacağız. Normalde fan havayı radyatörden çekmesi lazım. Ama bak şimdi davlumbaz olmayınca havayı nereden çekiyor? Çünkü havayı buradan çekmek daha kolay geliyor. Tamam, önden de alıyor ama davlumbaz olmadığında havayı buradan çekiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz dumanı nereden alıyor içeriye. Dolayısıyla bunun etrafına bir davlumbaz döndürdüğümüzde daha da güzel olacak soğutması. Yani buradan da alıyor. Hatta görüyorsun yapıştı oraya kül. Ama etrafında davlumbaz olsa daha güzel çekecek buradan. Demek ki davlumbaz şart.